Başbakan Pakistan'a gitmeden önce rüşvet ve yolsuzluk operasyonu konusunda Giresun ve Trabzon'da konuştu. Erdoğan, Halkbank'ı batırmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde plan yapıldığını söyledi. Başbakan beddua tartışmasına da değindi.
Bir tarafa geziciyi koymuş, bir tarafa da polisimizi koymuş. Kardeş olacağız. Sizin kardeşliğiniz elinde molotof kokteyllerle dolaşanlara karşı mı? Ama biz sabrediyoruz, sabredeceğiz. Ancak devletin içindeki çeteleşmeye de müsaade etmeyeceğiz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da Pakistan'a hareketinden önce konuştu. Başbakan Erdoğan, Gezi Parkı olaylarına göndermede bulunarak operasyonları değerlendirdi. Beddua tartışmasına da yanıt verdi.
Biz Müslümana lanetle emrolunmuş bir topluluk değiliz. Lanet Müslümanlar arasında öyle berbat bir tezgahtır ki bumerang gibi döner, onu yapana gider.
Başbakan, Halkbank'a yönelik suçlamaların da önceden planlandığını söyledi.
Bu bankalarımızın değeri Halk Bankası'nın yirmi beş milyar dolara ulaştı. Ve şimdi bu Halk Bankası'nı yıkmaya çalışıyorlar. Nisan iki bin on üçte Amerika'da Halk Bankası'na yönelik bir operasyonun projeleri hazırlandı, planları yapıldı. Bunu engelleyince bunlar rahatsız oldular. Ve Halk Bankamızı da yedirmeyeceğiz, kusura bakmasınlar.
Başbakan Erdoğan'ın Trabzon konuşmasından önceki durağı Giresun'du. Erdoğan, paralel devlet kavramının altını çizdi.
Devlet içinde paralel devlet kurma gayreti içerisine girenlerin çabasını da görüyoruz. Paralel devlete izin vermeyeceğiz. Dindar kisvesi altında bazı zavallı örgütleri taşeron olarak kullanıp, maşa olarak kullanıp benim bu güzel ülkemde kaos oluşturmak istiyorlar. Millet bu ittifakı da bozar.
Başbakan, otuz Mart'taki yerel seçimin bu süreçte öneminin arttığını vurguladı.
Saldırıları da sandığa